Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün Ocak ayının güzel bir günü. Güneşimiz şöyle bize doğru şuradan şuradan vuruyor ama hava o kadar soğuk ki eksi beş derece olsun. Güzel bir aya giriş yapıyoruz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi bütün gün boyunca hazır yemeklerle besleneceğiz. Girişimiz bence yeter, ben dondum, biraz içeri gireyim. Şuraya bak. <gasps> Çok soğuk. İlk durağımız için hazırız, arabadayız, yoldayız. İlk olarak bakalım bugün bizi neler bekliyor arkadaşlar. Kahvaltı için bakalım önümüze ne seçenekler çıkacak. Heyecanlıyım biraz. Aralık videolarını izliyorsanız eğer bir sushi krizimiz vardı. Bugün o sushi yenecek. En son Tesla videomdan sonra araba sürmemiştim, itiraf etmek gerekirse. Arkadaşlar araba kullanabiliyorum. Şaka gibi yani, bu yolları kullanabiliyorum. Araba kullanıyorum doğru olmaz ama çok heyecanlıyım. Şimdi metroya gidiyoruz. Metro markete. Allah'ım inanamıyorum ya. Geçen bu yolları yürüyerek gidiyordum. Galiba öğrenmişim. İlk durağımıza geldik. Bu arada çekim yapılmıyor olabilir. Ben biliyorsunuz gizli çekim nasıl bir gizliyse. Heyecanlıyım. Şimdi kahvaltı olarak bunlardan alabiliriz aslında. Böyle sandviçler var. Burası bizim ilk durağımız. Bakayım ne var? Şöyle bir şeyler var. Altı buçukmuş bak. Şöyle sandviçler var. Tabii ben bunun tamamını yiyemiyorum. Kendim ayarlayacağım artık bir şekilde ufak ufak yiyeceğiz. Ton balığı olabilir. Ton balığı var mı? Onu rahat yiyorum. Chicken'mış, yok bu da değil. Bu tarafa döndüğümüzde burası bizim akşam yemeğimiz. Ee, sushi'yi direkt geçiyorum. Akşam yemeği olarak yiyeceğim. Kesinlikle kararlıyım bugün yani. İlk durağımızda seçeneklerimiz sınırlı. Şöyle aşağıda koca, şöyle küçük bir şey alsam. Bak tuna diyor. Aha, bunu alalım mı? Tunalı, tunalı wrap. Bunu bir, şunu yiyebiliriz yarımına. Ee, bu da tavuklu. Şöyle bu neymiş? Bu da bayağı büyük bir şey. Hmm. Yok, bize şu an en uygun bu reyonda en azından bu arkadaş. Şunu elimize bir alalım. Burada da şöyle bakayım ne var burada? Yok, çok yağlı bunlar. Sabah kahvaltıya da bunu da yiyemeyiz yani. Öğle yemeği olarak da makarna bakabiliriz. Tabii bu değil de şu belki. Şöyle bir şey. Nasıl? Bence güzel. Yakalanmak üzereyiz. Birileri bizi izliyor şu an. Kaçın. Hazır yemekler de var. Bu şekilde olanlar da var. Öğle yemekleri çıkarmışlar. Tabii şu an saat aslında öğle saatleri. Ben hala bundan memnunum. Burada mezelerimiz var ama onlar hazır ürüne girmez. Şu an için tam olarak istediğim noktada, istediğim şekilde videom devam etmekte. Kahvaltımdan da çok memnunum. Şimdi bu arkadaşı alıp gidelim. Kahvaltıda gitmez diye alamadık ama mesela böyle bir tatlı reyonumuz da vardı. Akşama böyle bir tatlı. Bugün gerçekten kendimi zorlayacağım ve sizin için yemek yiyeceğim <laughs> arkadaşlar. Genelde yemek yemeyi reddeden bir tipim. Cupcake'ler var mesela. Bu tarz şeyler de var ama bu benim için hazır ürüne girmiyor. Hazır olması için böyle pakette olması lazım. Ben bu şekilde düşünüyorum. Mesela bunlar hazır. Hani bundan alıp yiyebilirim. Ama gerçi bu da paketli. Bunu <laughs> kendi kendime çelişmem. Neyse. Ödeyelim ve gidelim. Geçen burada kredi kartı bana sıkıntı çıkarttı. O yüzden bir kasada ödeyeceğim bu <laughs> sefer. İlk ürünümüzü aldık. Her şey çok güzel gidiyor. Arabamıza gidelim ve evimize bir dönelim.
Bugünün ilk menüsü Metro'dan. Böyle üzerinde kalorisi de yazıyor bunların. beş yüz altmış kaloriymiş. Biraz fazla geldi bana bu arada. Önümüze yedi otuz beş ödedik. Çok dolu yani. Baksanıza. Bana biraz fazla fazla dolu geldi. İçinde sadece ton balığı ve şey var, marul var. Ve böyle ton balığının da hakkını vermişler yani. Böyle bir ton balığı mı var? Şöyle bir ton balığı olabilir mi ya? İlk ısırığımızı alırız. Çok açım bak. Ama nasıl bir açlık. Hmm. Hmm. Aa, ton balığına hiçbir şey koymamışlar. Dostum. İnsan böyle bir mayonez koyar. <laughs> Yani bir şey koyar yani. Sadece bildiğiniz bizim lavaşa marulu, içine de ton balığını koyup sarmışlar. Yani ben içine böyle hani bir şey ton balığını böyle şey beklemiştim. Bir mayonez efendim, içine bir avokado sos falan beklemiştim. Dümdüz. Biraz limon var. Başka hiçbir şey yok. Çok üzüldüm şu an yani. Hmm. En azından bizi tok tutar. Şimdi öyle de bir gerçeklik var. Aynı zamanda ton balığı yararlıdır. Ton balığı bu arada biraz yağsız gibi geldi. Yağsız ton balıklar olur ya, böyle biraz kuru gibi geldi. Onu da bir söyleyeyim. İkinci durağımız için hemen başka bir markete gideceğiz. Şöyle bir avantaj var. Şimdi midemin bunu sindirmesi için ortalama yarım saat falan gerekiyor. Zaten benim başka bir lokasyona gidebilmem için de bir yarım saat geçmesi gerekiyor. Yollar biraz uzun. Bakalım nereye gideceğiz ve gittiğimiz yerde yiyecek bir şey bulabilecek miyiz? Şu an nereye gideceğimizi ben de bilmiyorum çünkü ablam bir alışveriş yapacakmış. Hemen dedim ki ben peşine takılıyorum. Beni bırakamazsın dostum. <laughs> Şimdi bakalım nereye gideceğiz. Ben de o arada şundan bir sırtta alayım mı? Hmm. İnsan işte neyse o, biliyor musunuz? Midesini de aldırsa, yüzde seksen midesi olmasa da yerken aynı şevk, aynı ihtiras, aynı zevk, ne diyebilirim ki? Neyse. Puanlaması zor olacak ama ben buna maksimum üç puan veririm dostum. Daha fazlası benden çıkmaz. Çok yavandı açıkçası. Size yalan söyleyemem. Bari içerisinde şöyle bir ketçap ataydın yani. Bir de beş yüz altmış kalori biraz dümdüz ya. Ton balığı bu kadar kalorisi var mıydı? Yolumuz an be an hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Şimdi başka bir yerdeyiz. Ay, hava biraz soğuk. Montumu giydim. Şimdi bakalım burada neler var. Yine ton balığımız ama bu sefer kutusu farklı bak. Bunları böyle yapmışlar. Bu da beş yüz altmış mı? Bu sekiz yüz, bu daha da büyük. sekiz yüz yetmiş kalori. Bu arada ton balığı değilmiş bu. Chicken'lı, almondlu bir şeymiş. Ton balığı sandım. Bizim ton balığı burada. Bakayım. Evet, beş yüz altmış kalori. Ya bak bunlar daha güzelmiş ya. Burası daha güzelmiş kahvaltı için. Bak böyle bu çok büyük gelirdi bana ama hani. Bak şu mesela, değil mi? Tadımız kaçsın mı? Yok ya, yedik doyduk. Şöyle bir sebze var arkadaşlar. Sebze ızgara gibi bir şey. Tavuklu makarna var. Yine yedi dolar. Bu ne bak, şundan bundan bir tane kalmış yani. Çok sevilmiş. Börülceye benzeyen bir şey var.
Değişik bir fasulye. Börülceye daha çok benziyor. Fasulye var. Hmm, makarnalı köfte var. Bak, hepsi yedi dolar. Çok garip değil mi? Ellerim dondu. Buz gibi burası. Bir de burada böyle büyük olan yani aile menüleri var. Bunlarda makarnamız var. Burada tavuklu makarna var yine. Chicken'lı e, pilav var. Böyle bir şey. Ya biz burada pek bir şey bulamadık şu an farkındaysanız. Çünkü aynı şeyler. Burası da bir başka metro market ama daha büyük. Belki daha büyük olduğu için farklı şeyler vardır sandım ama burada bulamadık. Şimdi başka bir markete gidelim istiyorum. Yani aynı şeyleri yemeyelim bence. Sadece işte fasulyedir. Öyle ufak olanlar vardı. Onlar da acaba muhtaç kalır mıyız beğenmediğimiz şeylere? Şu cupcake'in güzelliğine bakın. Acaba bir tatlı mı alsak? Öğle yemeği olarak tatlı yesem var ya ne laf edersiniz <laughs> bana. Sonraki videolardan biri bir gün boyunca konserve yemek olacak ve konservelerde ben bunları da dahil edeceğim arkadaşlar. Çok değişik şeyler var konservelerde de. Şimdi biz kendimize tabii yemek arıyoruz. İçecek reyonundayım. O kadar şey arasından dedim ki şu küçükmüş dedim şunu alayım. Seçtiğim şeye bakın. Sarımsak limon suyu. <laughs> Arkadaşlar kombin değişikliğiyle online'ım. Hava birden aşırı derece soğudu. Zaten güneşimiz kaçmış durumda. Ah çok soğuk hava. Bir de arabamız gitti ya. Ablamın bir işi varmış, arabasız kaldım. Şimdi bir tane market buldum ama daha önce gitmedik. İsmini de unuttum. Bir İtalyan marketi. Şimdi İtalyan marketine gideceğiz. Ee, ben Uber çağıracağım. Uber'le beraber gideceğiz. Bir on beş dakika mesafede gözüküyor. Nasıl bir yer olduğunu ben de bilmiyorum ama İtalyanların yemekleri çok güzeldir ve hazır yemekler vardı Google'daki baktığım yerde. Haydi hemen gidelim donmadan. Niye bu kadar soğudu hava birden? Aa! Çok değişik bir Uber yolculuğuydu arkadaşlar. Şimdi bir bakalım buralara. Hazır meyveler falan var ve çok güzel gözüküyorlar. İnanılmaz. Şunun güzelliğine bakın. <gasps> Aa, salatalar var. Küçük salata var. Küçük salata yiyebilir miyim? Midem alır mı size bu küçük salatayı? Sezar salata. Ay çok güzel. <gasps> Şuna bakın. Böyle sebzeleri falan kesmişler. Çok güzel. Bizim marketlere benzemiyor mu? Bence çok benziyor. Şimdi burada da böyle gastronomi ama gastronomi <laughs> böyle bir yer var. Şimdi bakalım orada neler var. Şu şekilde gidiyor. Hem burada normal hani et satışı varmış. Burada da böyle şöyle bir kısım var. Bir buraya bakalım beraber. Şuna bakın, çok tatlı. Çok güzel gözüküyorlar. Şöyle pastane gibi bir yer yapmışlar. Ben buraya geldim geleli böyle pastane tarzı bir yer görememiştim. Şunun güzelliğine bir bakın. Giderken eve alsam mı, ne yapsam? Ha, hazır ürünler buradaymış arkadaşlar. Bu tarafta da yemekler var. Burada ne var? Makarnalar var. Pizza mı bu? Şu mesela ne?
Makarna. Makarna alınabilir. Allah'ım sabahki şeyi yemek istemiyorum ben. Aa bak yukarıda da var bir şeyler. Arçini ne demek? Ara, arancini. Arancini diye bir şey varmış. Şu mesela daha küçük. Arancini. İçinde ne varmış bakalım. Rice, pirinç, domates, mozzarella, parmin, onu bilmiyorum. Ee, şey, ekmek kırıntısı, yağ, soğan. Bak şu güzel olabilir. Şundan alabiliriz. Tart mı alsak? Tart değil de bunu kiş kiş. Kiş mi alsak? Ispanaklı kiş. Bunu da ömür boyu yeme boyu yani. Hmm, güzel bir yere geldik dostum. Hmm, bak şu küçük şeyler de var. Salata. Benim gibi küçük insanlar için çok güzel gözüküyor. Mezemsi bir şey bu. Ah, ağzım sulandı kız. Ee, şeyli mantarlı tavuk var. Ee, home, el yapımı köfte topu. Abi yükseldim, ağzım sulandı. Çok karnım acıkmış. Şimdi gerçekten güzel bir yer bulmuşuz arkadaşlar. Yani ben buraya hiç gelmedim ama lezzetler, zaten İtalyan lezzetlerine bayılırım. Bence çok güzel bir mutfak. Bir de şu tarafa bakalım. Burada da direkt böyle hazır pizzalar. Hi. Pizzalar falan var. Uf, çok güzel gözüküyor. Bunlar yemeğe giriyor. Tamam, buradan alamayız ama almalı mıyız? Bize en uygun ülkelerden biri olduğunu düşünüyorum. Bunların işte küçükleri var orada. Şunların. Karar vermemiz lazım. Ne alacağız? Geri dönelim oraya ona ve tekrar bence bir bakalım. Bunu alayım diyorum. Keşke burada olsanız ve bana deseniz ki Elif'ciğim bunu alma da şunu al. Yoksa direkt yemek mi alsam? Bu yemekler çok büyük geldi de gözüme. Şunların da küçüğü olsaydı kesinlikle bunların küçüğünden alırdım. Mesela şu cheddar'lı güzel gözüküyor. Yağ var, yağ, yumurta, şey var, pastırma var, cheddar, cheese falan varmış. Salatalar da çok güzel <laughs> gözüküyor. Ya da en baştaki salatayı bir de oraya bakalım mı tekrar? Karar veremedim. Şu şey de güzel gözüküyor ya, tortelli. Ya da zaten bunların aynısı sanırım şurada var. Oradan mı baksak? Ben yemek seçerken şunlardan almaya karar verdim. Bunun tadına geçen gün baktım. Ee, o yüzden şundan ya da şundan ya da hepsinden birer tane almaya karar verdim. Beraber bunların ta- uf, şunlar da çok güzel, tadına bakacağız arkadaşlar. Bak şunun Nutellalı varmış bir tane. Bir tane şundan alalım bence. Bir tane de şundan alalım diye düşünüyorum. Çok oyalandık. Çok fazla şey var. Kafam karıştı. Bir tane kanali aldım. Bir tane de şu Nutellalı olandan aldım. Şundan alacaktım. Yok oldu birden. O yüzden bundan aldım ben de. Bir tane de şundan aldım. Bir tane diyorum şundan alayım ya. Bolognezliymiş, bu cheese'liymiş, bu mushroom'luymuş. Bu da ıspanaklı mozzarella'lıymış. Ispanaklı mozzarella'lıdan bir tane alalım bence. Gidiyoruz, gidiyoruz. Güzel güzel. Şimdi şurada kendimize bir yer bulacağız. Burada mı oturalım? Bence şöyle uzak şu köşede oturabiliriz.
Kredi kartımı bulamadım. Fenalık geçirdim biraz önce kasada. Ama çantamdaymış. Neyse on bir dolar verdik toplamda iki ürüne de. Şimdi göstereceğim size. Burası bayağı güzel bir yermiş. Çok beğendim. Şimdi sos ister misin diye de sordular da ben sos almadım. Şöyle bir arkadaş var. Hemen bir kapak fotoğrafı verip geliyorum. Lezzete bir bakalım. Bence bizim damak tadımıza benzer bir ürün. Bunun dörtlü olan versiyonu da hazır dolapta satılıyordu. Ondan alacaktım. Onun yerine dedim hazır burada oturup böyle sıcak sıcak yiyebilelim diye düşündüm. Böyle tatlı bir yer de yapmışlar hazır. İçi yani hazır olan dolapta içini okudum aynen. İçinde pirinç var. Pirinçle böyle bir <coughs> yumurtadan bir harç yapmışlar. İçinde ıspanaklı, mozzarellalı bir şey bu. Şimdi tadına bakacağız. Bizim yiyebileceğimiz bir lezzet arkadaşlar bu. Hmm. Hmm. Şöyle içine mozzarella doldurmuşlar. Gerçekten çok lezzetli bir lezzeti var. Bu nasıl bir cümle bilmiyorum ama çok güzel. Güzel yani. Ama çok büyük. Yani bu zaten küçük versiyonda satıyorlar da bu gerçekten tek bir kişi bununla çok rahat doyar. Şimdi bu benim son lokmam. Şimdi sizle beraber son lokmamı da bir tadalım. Çok büyük bir lokmaydı. Neyse günlük karbonhidratımı da almam lazımdı ekmekten, pirinçten. Akşama bir dakika. Ay sushi yiyecektim akşam. <laughs> Ya benim bugün de mi sushi yemeyeceğim? Yok yok bu sefer kesin yiyeceğim ya. Bu benden bir, bir kaçış yok yani. Bu olacak bugün. Ve an itibariyle bu kız doyar arkadaşlar. <laughs> Çok güzel iki tane tatlı aldık. Daha önce bu arancini yiyen var mı aranızda? Onu da merak ediyorum. Varsa yorumlara yazabilirsiniz. Aha mideme giriş yapalım bir dakika. Of. Tam bir turist değil miyim bugün? <laughs> Çok güzel gözüküyor. Bir ta öbürkü, bu yine benim yiyebileceğim bir şey. Diğeri çok büyük. Bu nasıl? Ya ben diğerini önümden alınca heyecan yaptım. Diyemedim ki ben diğerini istiyordum diye. Ben de bunu aldım. Bu da kocaman bir şey. Bunların tadına eve gidince bakacağız arkadaşlar. Bizim Metro Market kapanmadan, kaçta kapanıyor bakmak lazım gerçi. Gidip oradan sushi almamız lazım. <laughs> Burada yokmuş. Burada olsa ben buradan da alırdım sushi. Sonra da eve geçeceğiz. on bir dakikaymış sadece Metro Market. O yüzden yürüyelim dedim. Hava, gerçi hava da çok soğuk ama neyse. Hazırız. Kendimizi hazırladık bu yolculuğa. on bir dakika yürüyeceğiz. Bize de yürüyüş olur. Öyle bir yerdeyim. Orada nerede olduğumu bilmiyorum. Bu çok ürkütücü. Yani gerçekten nerede olduğumu bilmiyorum. Neyse böyle bir yerdeyim. Böyle yürüyoruz işte. Karanlık yollardan, uçsuz bucaksız yerlerden geldik. Ama geldik. Geldik. Burnuma bakar mısın? Kıpkırmızı olmuş. Burası biraz daha büyük bir marketmiş bu arada. Ay dondum. Adeta bugün salata yemediğimiz için yargılanıyor gibi hissediyorum. Salatalar geldi.
Yalnız benim sushi'm nerede? Sushi'm yok. Bak baygınlık geçiririm artık ya. Envai çeşit meyve ve sebze var burada. Salata yapmak isterseniz. Gerçekten bu bir mesaj artık bana. Yine mezeler falan var. Ben almayayım, teşekkürler. Çok az kalmış. Dostum ya. Neyse, California roll varmış. Arkadaşı alıyoruz. Ama spicy diyormuş. Bunu alamıyoruz. Bir dakika dur. Akşam yemeği olarak bunu seçtik kendimize. Bu dinamit acaba bir sos mudur? Sosun ismi midir? Bakacağız. Burada da başka bir yer var. Biber bekliyoruz. Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba, tekrar merhaba. Gerçekten evimi çok özlediğime karar verdim. Ben ev kadınıyım ya. Evim olmadan yaşayamıyorum. İstiyorum ki hep evimde kalayım. <laughs> Böyle, neyse sushimizi aldık. Biraz üzerinden zaman geçti yani. Saat böyle sekize falan geliyor. Birazcık acıkmayı da bekledim. Şimdi bu, acaba bu Dynamite aldık ama <laughs> hani ne aldığımızı biliyor muyuz diye bir sor. Bilmiyorum ya. Avokado ve salatalığın yanında hamachi diye bir balık varmış. Bilmiyoruz. Havuç, fasulye filizi, balık yumurtası, acı biber ve anneciğim acı mıymış bu? Bak bu dinamitten böyle biraz şüphelenmiştim. Bu arkadaşın tadına bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu içerisinde bir de gelirken böyle şey olmuş. beş yüz otuz kalori. Bak bugün öğle yemeği diye yediğimiz İtalyan restoranının kalorisini bilmiyoruz. O bin kalori vardır ha. Bayağı bir yağlı bir şeydi o. Neyse on dolar vermişiz. on bir dolar vermişiz. Hayalini kurdum ve yaşıyorum. Ben böyle bir şey olamaz. Şurada bir, şurada bir wasabisi var. Bence üç tane yiyebilirim. Ben inanıyorum buna. İçinde pişmiş galiba. Baksanıza şuradaki balığa bir bakın. Sanki pişmiş balık. Hmm. Ben bunu yutamam. Yutamam bunu. Bize çubuk vermemişler. Biz elimizle yiyoruz da böyle acaba. Niye çubuğumuz yok bizim? Vallahi çubuk vermemişler. Böyle elimizle yiyoruz. Neyse. Bunu yerken size bir şey anlatacağım. Geldiğimden beri onu bekliyorum. Şimdi evden Uber'e bindim. Şeye, bu İtalyan marketin olduğu yere gitmek için Uber'e bindim. Şimdi Uber'in ismi Türk. Şimdi isim vermeyeyim, ayıp olmasın. Hmm, okey dedim, Türk geliyor. Bindim işte, aa ben benim Türk olduğumu görünce sevindi. Aa dedi Türk falan ama böyle adamın biraz aksanı var. Şive var değil mi? Şive var. Konuşma biraz garipleşmeye <laughs> başladı. Burada ne yapıyorsunuz döndü. İşte dedim hani bir şey yapmıyorum. Ben hiçbir şey söylemem. Ne iş yaptığımı da söylemiyorum o zaman. Siz ne yapıyorsunuz dedim. İşte o da gelmiş ama biraz illegal yollardan gelmiş <laughs> arkadaşlar. İnanın ne yoldan geldin diye sormadım. İşte kardeşinin düğünü varmış, geri gitmek istiyormuş kardeşinin düğününe. Ben dedim ki bence gitme dedim, madem dedim zor yollardan gelmişsin zaten dedim. Ama işte dedi Gürcistan üzerinden gidebilirim, o zaman anlaşılmaz. Allah'ım diyorum ne konuşuyoruz biz şu an. Siz irtica mı ettiniz dedim. Aa evet dedi, ben irtica. <laughs> Ya ülkenden niye irtica ediyorsun? Aa, çok garip. Sonra bana dedi ki sen nasıl geldin ki dedi. <laughs> Ben dedim ki ben normal uçakla geldim dedim, yani uçağa bindim geldim dedim. Sen nasıl yani normal vizeyle mi geldin yaptı böyle. Evet dedim. Ben sanıyorum arkadaşlar, ben herkes vizeyle geliyor falan sanıyorum da. Dedim evet dedim, vizeyle geldim ben. Ne vizesi yaptı? Öğrenci vizesi mi? Dedim ki hayır, turist vizesi. Bak böyle oldu. <laughs> Sonra en son bana dedi ki senin yaşın kaç? <laughs> Bu arada adam hani kötü falan değildi. Sadece ben alışmışım böyle hani kaygı, kaygılanmaya alıştığım için biraz kaygılandım. Şey çok komikti ama yani gerçekten normal vizeyle geldiğimi duyduğu andaki böyle tepkisi inanılmaz. Özellikle yaşımı sordu ya, dedim ki Allah'ım niye benim yaşımı soruyor? <laughs> Bana diyor ki tam ineceğim, diyor ki e diyor ne yapacaksın, irtica edeceğim. <laughs> Dedim ki yani etmeyi düşünmüyorum. <laughs> Hani öyle bir dedim planım yok açıkçası dedim yani hani buradayım şu an, bir sıkıntım da yok dedim. Bence sen de dedim kardeşin düğününe gitme dedim yani artık gelmişsin Kanada'ya, oturum izni falan da var adamın. Hani bağdan bak izin almışsın çalışıyorsun, benim de ne haddimeydi, sus be kadın. Sus ve sushi'ni ye yani. Bir de illegal gelmişsin bence artık dedim şey yapman, adapte olmanın zamanı geldi falan diyor. Ben madem, madem beraber yaşayacağız hani adapte, adaptasyonunu sağlamam lazım benim bu adamın. Bu sushi bölünmüyor arkadaşlar. Yani ben böyle bölemiyorum bunu. Niye? Şimdi sushimizi yedik. Ben iki tane bana yetti. Doydu. Bir de hepsini böyle birden yiyince midemde böyle şimdi onlar yavaş yavaş daha da şişerler. E, güzel burada, lezzetli mi? Yani tabii dışarısının sushisi kadar bir lezzeti yok. Onu söyleyeyim hani. Canım, bir tanem. Ne yapıyorsun? Aslında sushi de yemeyi ver kuzum. Çok da zaten çok aşırı güzel değil. Bak at da kuzum. Bekleyeceğiz. Daha sonra şu tatlıların tadına bakmak istiyorum. Çünkü onlar bence çok güzel. Ben onu yemedim. <laughs> Hala bekliyorum. Merak ediyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir arkadaşımız var. Nasıl yiyeceğiz bunu? Bunu kopararak mı yemem lazım? Hiç beklediğim gibi çıkmadı yalnız. Nutella'lı ama Nutella'sının tadı farklı. Ne öyle anlamadım. Yani şöyle içi. Isırdığım yeri göstereyim. Şöyle anlamadım ben. Hiç beklediğim gibi çıkmadı arkadaşlar. Biraz tadım birazcık kaçtı. Keşke gerçekten koparsa. Balım ya. Hmm, şöyle içine basmışlar. Yok aşkım bunu şey yapmazsınız yani. Hani böyle bir tekrar alınmaz bu. Aşırı şaşkınım. Ben böyle çıtır çıtır mükemmel bir tatlı beklemiştim. Tatlı sektöründe de ben bu ülkenin bir eloyu hak ettiğini düşünüyorum. Merak etmeyin. Hemen olmasa da biraz zaman gerekecek olsa da o kafeyi açacağız sizinle beraber. Hani batacaksam da Kanada'da batmak istiyorum yani. Türkiye'de batmak kolay. Çok kafe var çünkü. Ama burada kafe yok. Yani burada batıyorsan <laughs> helal olsun sana yani. Dün geçenlerde Kübra'yla konuşuyoruz. Diyoruz ki, Kübra diyorum. Burada batamayız diyorum Kübra. Çünkü baksana burada diyorum bir tane kafe yapıyorlar. Herkes oraya gidiyor. İşte acaba diyor insanlar battığı için kafeler olmuyor olabilir mi? Tam tersi bir matematik olabilir mi? Dedim ki saçmalama, öyle bir şey olamaz. Şimdi bunun tadına bakacağız.
Ben bunun içinde ne var anlamadım ya. Böyle çok eskilerden tanıdık bir tat ama ne olduğunu asla anlatamıyorum şu an. Ger- <laughs> ya tatlılarımın hüsranla sonuçlanmasına ne diyorsunuz ya? Ben bunun içerisinde gerçekten güzel böyle bir bademli bir sos, hani öyle bir şey hayal etmiştim. Neyse bunu bu kadar yedik. Yani ikisine de iki puandan yukarıya veremem. Şu son yedim gerçi büyük olan en azından dışı falan daha güzeldi. Hani ona bir dört puan veririm ama tatlılar bence fiyaskoydu. Bugünü yorumlamak ve puanlamak gerekirse arkadaşlar. Tabii öncelikle size bırakıyorum. Hani görsellerden ne düşünüyorsunuz bir merak ediyorum. Ama ama ay biraz tırt geçmedi mi? Gerçekten gezebildiğim kadar gezdim ama marketlerde ortalama aynı şeyler var. Ya da ben daha bulamadım. Sonuçta ben yeniyim burada. Eğer Kanada'da yaşıyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Ton balıklı wrap ile ilgili çok garip bir bilgi vereceğim size. Ben eve geldim ve ton balığının diğer kısmını, hani iki parçaydı ya bu. Diğer kısmını dedim ki balıma vereyim. <laughs> Balım yemedi arkadaşlar ve bu beni çok ama çok ürpertti, böyle brrr oldu. Ya bir kedi ya da bir köpeğiniz varsa ve bu mesela ton balığı yani. Hani ödül maması için bile verilir bazen, yemiyorsa ben orada bir şüphelendim. Ya ben acaba ne yedim ya falan diye bir dedim açıkçası. O yüzden puanında bayağı bir düşüş yaşadım. Ben onu bir puana indirdim. Balım yemediği için evet. Öğle yemeği için gittiğimiz Arancini bence güzeldi. İtalyan yemekleri bizim damak tadımıza uyuyor bence. O yüzden güzeldi. Ee, oradaki yemeklerin herhangi birini de yesem aynı lezzeti alırdım yani, severdim. Daha önce hiç yemediğim bir şey yemek istedim. Yoksa işte bu şey de güzeldi. O fettuccine'ler falan da, makarnalar da yenilebilir ama hiç yemediğim bir şey yemek istedim açıkçası. Bana kalırsa bir tık ağırdı ama lezzet olarak çok lezzetliydi. Ben beğendim. Hatta bugün yediğim en iyi şey bence o. Başka videoda görüşmek üzere. Konserve videosu da gelecek çünkü envai çeşit konserveler var. Şaka mısınız yani? Konserve çorba şeyleri var ve standları falan var. Böyle çok garip. Onun da videosu gelecek. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım aramızdaki bu özlem biraz olsun dinmiştir arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.